Ulan her gün fıstık yemekten ciğerim soldu ya. Bir gün de kebap falan getirin de onu yiyek. Hello. Sen kimsin lan değişik? Siktir git buradan.
Köpek fıt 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 seni bir iteyim de düş Allah'ın belası it oğlu. Ana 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 ana.
<laughs> Allah çarptı piçi.
Taş yok mu lan taş? Taş yok mu? Amına kodum çocuğu seni. Allah belanı versin. Aha kafası yarıldı.
<laughs> Beni mi öldürecek?
Ana. Ana. Ölüyorum ben galiba şu an. Hadi görüşürüz, gittim ben.
Ne varmış lan burada?
Bilmiyorum, bir bakmak lazım. Bir bakıver. Babanın düşmanları
Yo MC Monkey. What up, bitch? Come on, man. Yeah. Give me five. Put your hands up. Yeah.
Merve, Merve. Kapı ortası çarpma Merve. Ağzın götün yer değiştirsin Merve. Aldattın beni şerefsizin kızı.
<laughs> Al pampayı.
Adamsın.
Küfürbazlamaya birkaç sorumuz olacak. Nasılsın?
Ne var lan?
Nasıl gidiyor?
Sahne.
Puh, puh. Tükürme.
Nasıl amına kodum çocuğu?
Puh.
Elifeci bak. Nasıl git? Amına kodum çocuğu.
Zımbırt kırabır.
Hayır git.
Acı bacı takke.
La oğlum.
Kilidi kapatmış pezevenk. Açarsın ben sana. Beyaz çükümü öptüreceğim sana, gel buraya. Şimdi sıçtım ağzına.
<laughs> Meymun. Gerizekalı meymun. Be. Amına kodum. Be. <laughs> Nasıl da korktu.
Süleyman kalk bir şeyler çek lan. Ho.
Lan nereye gidiyorsun? Otur oturduğun yerde. Para yok.
İyi yatak o zaman.
<laughs>
Pislik yapacağım. <laughs> Pandik.
Lan.
Ne bakayım burada ne varmış? Bakayım ne varmış burada? Burada ne varmış? Bakayım burada. <laughs> Allah belanı küçücük yala. Ver. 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 Aman niye o? Aa, aa, biliydim ben olacağım.
Süleyman bizi mi çekiyor lan? Bak bakayım bir.
Vallahi abi.
Bak şimdi açacağım, bak bak bak. Al bunu çek orası çocuğu.
<laughs> Çektin mi lan ipini? Ne güzel gün değil mi lan Süleyman?
Eyvallah Osman, süper gündür ha. Bö. Vay babanın düşmanlarını sik.
Selam aleyküm. Ne yiyorsunuz lan, bir bakayım lan ne var orada? Oo güzel bir şey benziyor. Hop aldım kaçtım. <laughs> İki dosta bakıyorlar. <laughs> Mehmet abi.
Ana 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 ne yaptın lan?
Şaka yaptım, şaka, bir şey yok, kalk.
Allah belanı.
Kandırdım sana.
Medine'ye varamadım.
Gül bakayım nasıl gülüyor. Za. <laughs> Bir daha gül bakayım. Za.
Üç kere ağzı, üç kere burnu. Elhamdülillahi Rabbil alemin ya Rabbi. Ana. O ne la? Bok mu lan bu?
Mehmet alacağın içkinin Allah belasını versin. Hiç kafa yapmıyor ya la bu. Ana ana ana. K-Tube'dan değil mi la o? İşim yok, gücüm yok. Sevgilim yok. <laughs> Para desen o da yok.
Vallahi kendimi öldüreceğim.
Hadi bir hareket daha yap hadi. Yapmıyorum la. Yapmıyorum işte. Hiç yükümde değilsin. Bokumu ye. Ney? Uy ne kadar sevindim.
Hoca isteyeyim, gel beni al. Gel beni al Allah'ını seversen.
Ana. Yesem mi hayır diyetteyim. Yemem lazım ama hayır diyetteyim. Karnım çok aç ama hayır diyetteyim. Olmaz ama diyetteyim, diyetteyim, diyetteyim. Ha.
Ne çekiyorsun? Dondum amına yiyeyim. Dondu. Sikerler böyle iş. Antalya'ya taşınıyorum ben. Ananı.
Zehra götün görünüyor anam. Allah belanı Hikmet, Allah belanı. Ödümü koparttın. Ne var oğlum, ne bakıyorsunuz lan? Bir yerim açıktı oğlum, ne bakıyorsunuz? Gebertirim lan sizi. Bak hala bakıyor ya. Niye bana? Ağzını bunu parçalarım.
Lan sabahtan akşama kadar kıyı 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 kulağım sikildi burada pezevengin evladı. Bu Allah seni belanı versin orospu çocuğu sikik.
Ne haber Hitler abi?
İyidir yavrum, Yahudi misin sen?
Yok.
He, ben de çok severim Yahudileri ama sen biraz fazla canlı duruyorsun. Öl de gel.
Geçen gün bizim manitaya dil atmışsın he? Oç.
Vallahi tövbe.
Belim ameliyatlı gelme vallahi. <laughs> Gelme. Ben bunu yersem şimdi kilo alacağım ama yarın denize girersem kilo veririm. Ya veremesem ya veremesem ya veririm ama veririm. Ya boş ver ya, kilo alacağım.
Ha, kimse yokken al şundan ye biraz. Demin yürüttüm al. Az ye. Ucundan ısır ha. Allah sıçarım ağzına. Az ye dedim amına koydum hepsini ye.
Süleyman cigara içiyor mu lan? He? Veren mi bir dal? Eyvallah abi. Paketi aldı amına soktu. Otlakçı pezevenk.
Hey Süleyman, karın var la orada.
Ya karı var karı gerizekalı.
Bakayım.
Siktir gerizekalı.
Ara.